Merhaba arkadaşlar. Bu maketimizde beyin sapına ait yapıları inceleyeceğiz. Öncelikle beyin sapını, yerini ve hemen üzerindeki yapıları tarif ederek başlayalım. Biliyorsunuz beyin sapı oksipital kemikte clivus üzerine oturmuştur. Bulbus, şöyle gösterelim. Bulbus, pons ve mezensefalondan oluşmuştur. Hemen üstündeki yapılara gelince şurada sağ sollu talamusları görüyoruz ki daha önce bahsettiğimiz ikisi arasındaki oluşmuş olan 3. ventrikülü de burada görebiliriz. İki talamus arasında biliyorsunuz 3. ventrikül oluşuyordu. Talamusun hemen üzerinde yer almış olan nucleus caudatus'u görebiliyoruz ki nucleus caudatus ile talamus arasında şöyle sulcus terminalis dediğimiz bir oluk oluşur. Burada bakın şöyle plexus choroideus yer almıştır. Yine burada bir ven görürüz. Buna vena thalamostriata ismi verilir. Burada gördüğümüz bir başka yapı da şöyle talamusun hemen üzerinde stria medullaris thalami dediğimiz yapılardır. Gelip şurada gördüğümüz trigonum habenule'yi oluştururlar ve şurada da corpus pineale'yi görmekteyiz. Evet. Şöyle açtığımızda talamusun, iki talamusun arasındaki üçüncü ventrikülü burada görüyoruz. Şu kısımlar adezio intertalamica dediğimiz yapılardır ki iki talamusu birbirine bağlarlar. Şurada lateral ventrikül ile üçüncü ventrikülü birbirine bağlayan foramen interventriculare yer almıştır. Yine üçüncü ventriküle ait recessus supraopticus ve recessus infundibuli, arkada da recessus suprapinealis dediğimiz yapıları görebiliyoruz. Şu kısım sulcus hypothalamicus dediğimiz oluktur ki bunun altında hipotalamusa ait yapılar yer alır. Daha sonra şurada yine hipotalamusa ait corpus mamillare'yi görmekteyiz. Şurada infundibulum ve hipofiz bezini görebiliyoruz. Şurada da tuber cinereum ismi verilen kabartı görülmektedir. Daha sonra buradan sonra artık mezenfalon başlayacaktır. Arkadaşlar şurada corpus pineale'nin arkasında commissura posterior, şurada da commissura anterior'u da işaret edelim. Daha sonra mezensefalona geçeceğiz. Şöyle Artık bu kısım mezensefalona ait yapıları içermektedir. Şöyle önden baktığımızda mezensefalona ait pedunculus cerebrileri görüyoruz. Ki iki pedunculus cerebri arasındaki boşluğa fossa interpeduncularis ismi verilir. Burada üçüncü kafa çiftinin beyni terk ettiğini görebiliriz. Dördüncü kafa çifti de bakın arkadan öne doğru ilerlemektedir. Pedunculus cerebrilerin şöyle açtığımızda arkasında aqueductus sylvii görürüz ki onun arkasındaki yapıya da lamina tecti ismi verilir. Lamina tecti'yi incelediğimizde ise 4 tane çıkıntı görürüz. Bunlar colliculus superior ve colliculus inferior'lardır. Ki hemen yanlarında şöyle brachium colliculi superioris ve brachium colliculi inferioris aracılığıyla şurada corpus geniculatum laterale ve corpus geniculatum mediale ile bağlantı kurduklarını söyleyebiliriz. Pedunculus cerebrilerin altında sulcus pontopeduncularis denilen bir oluk vardır. Bundan sonra artık pons başlar. Pons'a şöyle önden baktığımızda eminentia pyramidalis denilen kabartıları görürüz. Önde ortada ise sulcus basilaris denilen bir kanal, oluk görülür ki burada iki arteria vertebralis'in birleşerek oluşturdukları arteria basilaris yer almıştır. Hemen ponsun yan tarafında 5. kafa çiftinin beyni terk ettiği alan görülür. Ponsun alt sınırı ise sulcus bulbopontinus dediğimiz oluktur ki burada da önde ortada 6. kafa çifti, yanlarda ise 7. ve 8. kafa çiftinin beyni terk ettiğini görürüz. Sulcus bulbopontinus'un altında artık bulbus başlamıştır. Bulbusun ön tarafında bir oluk görürüz. Bu zaten medulla spinalis'ten devam eden fissura mediana anterior dediğimiz oluktur. Bu oluğun yan taraflarında bulbusta piramis bulbi dediğimiz kabartılar görülür ki bu kortikospinal yolların geldiği, geçtiği bölümlerdir. Hemen bu kortikospinal yolların çapraz yaptığı decussatio pyramidum'dan itibaren de medulla spinalis başlar. Ki burası foramen magnum'a uyan sınırdır. Şöyle yan taraflarına baktığımızda bulbusta oliva dediğimiz çekirdekleri görürüz. Olivanın önünde 12. kafa çiftinin çıktığı oluk vardır. Olivanın arkasında sulcus retroolivaris'te ise 9, 10 ve 11. kafa çiftinin beyni terk ettiği sulcus retroolivaris denilen oluk yer alır. Şurada artık medulla spinalis başlamıştır ve bunlar da spinal sinirleri göstermektedir. Arka tarafa baktığımızda pons ve bulbusun arka yüzleri Cerebellum ile aralarında 4. ventrikül oluşturacak bir şekil almışlardır. Ki burası dört kenarlı olduğu için buna fossa rhomboidea ismi verilir. Fossa rhomboidea'nın sınırlarına baktığımızda şurada pedunculus cerebellaris superior, pedunculus cerebellaris medius'ları görüyoruz ki altta da pedunculus cerebellaris inferior'lar yer alacaktır. Bunların arasında velum medullare superior, alt tarafta ise velum medullare inferior bu kısmı kapatacaktır. Yine fossa rhomboidea'daki oluşumları incelemeye devam edelim. Ortada sulcus centralis denilen bir oluk yer alır. Bunun hemen dışında sulcus limitans denilen bir oluk, sulcus medianus denilen bir oluk yer alır. Bunun dışında da sulcus limitans denilen bir oluk yer alır. Sulcus medianus ile sulcus limitans arasında da şöyle eminentia medialis denilen kabartılar vardır. Ki üst kısımda colliculus facialis, hemen altında trigonum nervi hypoglossi, onun da altında trigonum nervi vagi yer almıştır. Colliculus facialisler ise 6. kafa çiftinin etrafında dolaşarak beyni terk eden 7. kafa çiftine ait liflerin oluşturduğu kabartıdır. Evet. Fossa rhomboidea'nın alt kısmında obex dediğimiz bir nokta vardır ve sınırını da bu belirler. Şurada stria ventriculoquart dediğimiz lifler yer almıştır. Hemen iç kısma baktığımızda şöyle aqueductus sylvii'den bahsetmiştik. Colliculus superior ve inferiorlardan bahsetmiştik. Şurada pons'a ait yapıları görüyoruz. Şurada da bulbus'a ait yapıları görüyoruz ki bulbus bir seviyeye kadar medulla spinalis'ten gelen canal centralis yapısını muhafaza eder ama daha sonra canal centralis açılarak dördüncü ventrikülü oluşturur. Evet arkadaşlar, bu maketle ilgili konuşacaklarımız bu kadar. Başarılar diliyorum.